Astım, bronşların e, tekrarlayıcı daralması ile karakterize iltihabi bir bronş hastalığıdır. E, klinik bulguları e, bir özellikle bir uyarıcı e, faktöre, alerjene veya enfeksiyona maruz kaldıktan sonra ortaya çıkan öksürük, nefes darlığı, sık soluma, hışıltılı solunum e, gibi e, bulgularla karakterizedir. Astım genetik bir hastalıktır. Eğer bir çocuğun annesinde astım ya da babasında astım varsa o çocukta yüzde otuz ila kırk oranında astım gelişebilir. Ama her iki ebeveynde de varsa bu yüzde yetmişe çıkar. Bir kardeşte astım varsa yine yüzde yetmiş yetmiş beş oranında o çocukta astım gelişebilir. Veya herhangi bir alerjik hastalıkta gelişebilir. Ee, sadece genetik altyapı yeterli değil. Astımın oluşması için e, kişinin dış ortamdaki alerjenlere duyarlılaşması veya onlarla karşılaşması, onlarla sürekli karşılaşması veya tetiği çeken bir e, viral enfeksiyon sonucunda e, bronşlarda iltihabi sürecin e, şiddetli bir şekilde artışına bağlı olarak bronş spazmı gelişmesi söz konusudur. Astım e, periyodik olarak e, ataklarla karakterize bir hastalıktır. Bu ataklar genellikle e, viral enfeksiyonlarla tetiklenir ama viral enfeksiyonların olmadığı dönemlerde de bronşlarda düşük düzeyde bir iltihabi süreç olduğu için e, hasta özellikle efor sarf ettiği zaman, e, şiddetli gülme ya da ağlama şeklinde e, solunum eforu olduğu zaman da e, yine hırıltılar veya öksürükle kendi gö- kendini gösteren bulgular olacaktır.